Trailer dediğin hangisi lan? Şu dört dakika olan mı Eray? Bakalım. 4 dakikalık olan mı? Ha, ha, evet. Aa, evet. Aa. Tamam. Aa, aa, aa. Bir de bir şey inşa da bakalım. Sonra trailer'a bakalım. Oradan ten geçelim. Şey inşa. Wa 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 What's up? Tereyağlı Güzel düşünsünler Mükemmel yürüttün sen Düşsen de yürüdün hep Yükseldin sürünürken Güvendim bürüdüse Bir değil sürüsüne Hepsinin gül yüzüne Hasetten üzülsünler Naber seni dümdükler Affettim büyüdükçe Yürür yürürükçe düşünme düşünmeme Biraz gülümse lütfen atsın yüzünde güller Arın mümkünse tümden, Veya üzülme tümden Yaptın az çıkınca rayından ışıklar altında fısıldar hakkımda gıcıklar ağzında Yara gibi gebeler razıma bela Çakar altın taktık Çalınma karşımda çakılmasa E gel o zaman o NBA mi o? Buyurun e gel FIFA NBA Amcın canımdan aldın ya kalmadı saygımda Hayatsız yargıçlar yargılar akılların Sabahlı kadın hayat azgılları kamçınla Bak artık yaptı da kafanı kaldır da babana kriz geçirten Jroxis Ananın aynında Manasız gaspın Sava altında Katarsın varlığına Anlam zararınla Yamayacağım <laughs> kadar çok Allah'ım kurulmuş onca hayat Zan altında kaldım Ya kaldır ya aldır yanında bu sardı Yok artık o komşu Öyle değil bizimkisi söde değil ilişkimiz özle dön de göstereyim Gözlerinle gör bebeğim <laughs> Döner örselenler her şey öfke nöbetlerine de der ölmemesinlerse ölse en Yeri değil değil de neresi yeri Benim yerime geçizdi bir penceremden seni benimse bence gerçeği dedilerle gel Geldim geri dünyanın en iyi yaz bir tebrik edemiş

daha in real life, daha böyle samimi durduğu bir klip gibi. Hani genelde rap kliplerinde biraz daha böyle rapçiler şeyi durur ya böyle. Bir hani fark var seninle benim aramda falan gibi. Ses söylüyor malayına. Bana yere döndürdüğünüz davaya dayamayın. Yapamayınca birden kafa tatlıya bağlamayın. O tatlinsiz adamsanız o kadar havlamayın. Kancık gibi ağlamayın. Yani şimdi bak kötü diyenler var iyi diyenler var. Bak benim fark ettiğim şu adamda hep şöyle bir şey var. Ee, bunu kimse inkar etmesin aga. Şöyle bir olay var. Karma'yı da mesela ilk dinlediğimizde yani e, belli bir boyut değiştirirken hani şey inşa kendi arasında böyle versiyonları var ya biliyorsunuz siz daha iyi biliyorsunuz zaten. Hani o versiyonlardan versiyonlara geçiş yaparken e, genelde ilk şarkılarında mesela buradaki de farklı bir şey inşaat dinliyoruz şu an aslında. Ya da o Karma'da apayrı dinledik. İşte Hasan Sabah'ta ayrı bir şey dinliyoruz. İşte Old School'lar apayrı. İlk sevilmiyor. Ondan sonra biz tüm sene boyunca Karma dinledik. Hatta biz bile ilk aga gelmedi mi kulağımıza falan dedik. Sonra tüm sene yak yak karma falan dinledik yani. Öyle bir efekti oluyor. Ve böyle bir ay sonra ben, bir daha dinliyor olmak lazım bence. Ben konserlerine falan gittim oğlum. Ne, harbiden ama öyle bir efekt oluyor. Bak her yeni bir şey olduğunda ama o mesela tarz olarak da tarzda da enteresan bir şey var. Benim çocukluğumdan bu yana şey şu an hep apayrı tarzlar oldu. Hepsi de apayrı özenilen tarzlar oldu. Hep bir yani o genç kesimin böyle özendiği saç şekli, giyim şekli işte yani ta çocukluğumdan bak düşün. Yani bir yerden sonra da birden böyle şey yapıyoruz yani böyle fazla kabullenmek falan da değil bu. Yani hani böyle goa taga diyoruz böyle hani bu adam zaten üstatlardan diyorsun anladın mı? Bırak bakışta kalır Ulan. Cebimizde alpanlar Peşimizde markalar Geçinirken paranla Geçinilmez adamlar Gelin elimizden yaratma Dil elinizde savaşma yerinize karar ya. Emir verilince yapanlar Tanıdıklarım beni ele geçirmişti Malkım X'in kokainman günleri gibiydi bitti Şimdi güç benim değişti kismem mi? Kim rüt beni değil sen benim bir Yeri sonrası Eskişehir falan mı? Kırmızı hepimiz meşfes Minicik şeyinizmiş aşık onu sırf İçinizdeki pisliğin dışa vurumu Silinip gideceksiniz hepiniz yazıyorum ne buraya hafız Kuş kurtunuz harcanacaktınız Kızdırdınız